Neden bilmiyorum. Aha. Aha. Bu sefer atmosferden çıktık. Bitirdik. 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 <laughs> 0 saniye. <laughs> Oha. Slime'lısı bile çok zordu bunun. Normalini nasıl yapıyorlar? Arkadaşlar merhaba. Yine Getting Over It'teyiz. Roblox versiyonundayız ama bu sefer bir farklılık var. Bu slime'lısı. Hey sen! Bebe Oyuncu'nun kendine bir imparator tacı almasını istiyorsan kanala abone ol ve videoyu beğen. Ayrıca Bebe Oyuncu'dan arkadaşlarına da bahsederek imparatorluğumuzun nüfusunu arttırabilirsin. Haydi videoya geçelim. Evet, slime'la oynuyoruz. Bakın. Hop, böyle atlıyoruz mesela. Hop. Hop. Aha. Aa, yapışabiliyorsun. Tamam, bu daha kolaymış ya. <laughs> Hop. Aa, böyle şeyler de var ama. Tamam, iyi bari tolerans tanıyor. Hayır ya. Hop. Aha. Çok güzel. Bu o kadar kanser değil arkadaşlar. Hadi hadi düşme, yapış yapış. Aha, yapışıyoruz Allah'tan. <laughs> Çok güzel ya. Hop. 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 Ah. Ne güzel ilerledik ya. Kaç saniye oldu? Ha, yazmıyor ki süresi. Oh be. Ha, buralara gelmiştim bak, hatırlıyorum ya. Bu lambalar, ay çok iğrençti bu lambalar. Çok zor geçmiştim buraları. Yani orijinal Getting Over It'te. Şuralarda bir yerlerdeydim, üstlere çıkmıştım. Aha. Nereden gidilecek, ne yapılacak da bilmiyorum ki.
İyi ya, yapışkanlı olsa da oyunu bitirebileceğim mi yoksa? Haydi. Hop. Hayır, düşme aşağı, düşme aşağı. Lan. Düştüğü yere bak ya. Hayır, düşme. Düşme, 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 düşme. Aa, buradan da geçiliyormuş ya. Yine mi düştük? Yine düştük ya. Yine düştük ya. Aha. Çok güzel. Hayır. Hayır. Sakın. Aha, çok güzel yere oturdum. Tam buraya gelmek istiyorum. Haydi. Oo, buraya gelmeseydim var ya. Çok üzülürdüm. Hoppa. Buradan da gidiliyor muymuş? Buradan. Buradan gidilmiyor gibi ya. Sonra aşağı falan düşeceğiz. Haydi buralardan atlayalım. Haydi arkadaşlar. Bitişe çok yaklaştığımızı hissediyorum diyecektim. Burada zaten ilerleme göstergesi varmış. Yarısına zor gelmişiz. Haydi. Çok yükseklere çıktık ya. Adamlar tüm haritayı yapmış mı? Hayır, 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 hayır. Oh. Haydi. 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 Slime'da olsak Getting Over It'i bitirmek nasip olacak. <laughs> Oh, çok korktum. Haydi atla. Haydi. Haydi oğlum. Haydi oğlum.
Yaparsın. Haydi. Nerelere geldik? Bu ne? Dünyadan çıkacağız artık. Uzaya geldik ha. Ha, orada kal. Ay! Tekrar dünyaya girdik. Atmosfere. Atmosferden çıktık ya resmen. Of. Korktum ya. Haydi. Neden buralarda kar yağıyor ki? Atmosferden çıktık ya. <laughs> Haydi bitişe çok yaklaşmışız. Oha! Yaptığım harekete bak. Çok güzel. Çok güzel. Bitiriyor muyuz? Arkadaşlar! Bitirdik. Yok bir dakika. Hala var. Sakin. Buradan düşemem. Haydi. Bitiriyor muyuz? Yok, biz hala atmosferdeyiz galiba da hava karardı. Neden bilmiyorum. Aha! Aha! Bu sefer atmosferden çıktık. Bitirdik! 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 <laughs> Sıfır sen. <laughs> Oha! Slime de çok zordu bu. Normalini nasıl yapıyorlar? Oh be! Evet arkadaşlar. Getting Over Teen Slime'ısını bitirdik. Allah'a şükür. Eğer videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalımı sevdiyseniz de abone olmayı unutmayın. Bay bay.